Cumhurbaşkanı Erdoğan Cuma namazı sonrası basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Erdoğan pazar günü Ankara merkezli olarak büyük şehirler ve kalan illerin açıklamasını yapacağız dedi. Cuma namazında Cumhurbaşkanı Erdoğan'a İstanbul Büyükşehir Belediyesi AK Parti adayı Murat Kurum ile AK Parti İstanbul İl Başkanı Osman Nuri Kabaktepe eşlik etti. Namaz sonrası Erdoğan basın mensuplarının sorularını yanıtladı.
Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi geçtiğimiz pazar İstanbul merkezli olarak bazı büyük şehirlerle illerin açıklamalarını yaptık. Şimdi bu hafta da büyük ihtimalle yine pazar günü Ankara merkezli olarak büyük şehirler ve kalan illerin açıklamasını yapacağız. Şu anda ön açıklamaları arkadaşlarımız yapıyor ve pazara yetiştirmeye gayret ediyoruz. Pazar günü inşallah Ankara merkezli olarak büyük ihtimalle ATO Kongre Salonu'nda bu toplantımızı yapıp ve yine büyük şehirlerle kalan illerimizin açıklamasını yap, yok pazara aldık. Bu açıklamayı inşallah yapacağız.